Başladı. <laughs> Oğlum ama şarjımız az ki. Bugün olmadı be.
Olmadı ya abi gene. <laughs>
<laughs> Öyle değil oğlum. Arkadaşlar ilk defa ben YouTube'a katılıyorum. Bu da ilk videom olacak. Şey gibi oldu lan bu. Sen mi yapacaksın dediler. Sen mi edeceksin dediler. Yok, ben yaptım. <laughs> Şu an bana inanmayan bir arkadaşımla beraberim. Bir ağabeyim. Şivem kaydı. <laughs> 500 abone olamayacağıma arkadaş inanmıyordu. Ama oldum. Ve sözünü tutma sırası Keriz kardeşim de. <laughs> Gel buraya gel. Ne söz verdin? Sözünü tutuyor musun kardeşim?
Aynen tutmaya.
Biz Kahramanmaraşlı olduğumuz için verilen söz mecburen tutulmak zorundadır arkadaşlar.
Aynen tutmaya gidiyoruz şu anda.
Ne ısmarlıyorsun kanka?
Hamburger.
Ne?
Hamburger. Hamburger.
Hamburger! Arkadaşlar şarjım az olduğu için şu an
Şeyin şarjı az, neydi onun adı?
neyi?
Neydi o? Tripod'un. <laughs>
Tripod. <laughs> Yok oğlum. Şarjım az olduğu için videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Gittiğimiz yerde devam edeceğiz.
Nasıl ya?
<laughs> Arkadaşlar şu an yemek yiyeceğimiz mekana geldik. Bağırma be.
Lan 1191 lira.
Lan nasıl bağırma oğlum? Keriz. Şşş. Keriz. <laughs> Abone iste kardeşim. <laughs>
O kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar şu an oğlum bizim bu telefonu acilen şarj etmemiz lazım ya. Hani oğlum nerede kaldı ya bu? Acıktık ama.
Böyle bir şeyin böyle eşek gibi bağırması gerek mi?
Bilmiyorum. <laughs> Oğlum masalara getirmeleri lazım değil mi normalde? Bu ne, nasıl bir yer lan bu lan? Bizi nereye getirdin oğlum sen? <laughs> Usta fiyatlar. Doyalıyor abi. Amına. Anlaşılmıyor ki. Ne dediği de anlaşılmıyor abi. Ortaya sallıyor.
Şunu sor, geldi mi sor bakalım.
He amına. Kalk da sor. <laughs>
1193 dedi ya o.
1193 ne dedi bilmiyorum ki, duymadım.
Ha 92 dedi ya.
92 de demiş olabilir. 93 de demiş olabilir mi?
Abi şunu bir sor ya.
<laughs> Yok oğlum gelmedi ki daha.
İyi pazarcı olur mu abi?
Ha, ne olur?
Pazarcı.
<laughs> 3'ü 5'e, 3'ü 5'e, 3'ü 5'e.
Popeyes'tan mı yiyeceğiz?
Popeyes'tan da. Popeyes. <laughs>
Et söyledim ha.
Oğlum niye söyledin ya?
Ne? Tavuk mu yiyeceğim amına koyayım?
Olabilir.
Amına koyayım abi. Fakirsin ya.
<laughs> Ruhum fakir ama.
Düşünce de var. <laughs>
Ne yapalım kardeşim? Biz senin gibi el bebek, gül bebek mi büyüdük?
Ha siktir lan git.
Ya. <laughs>
1193 lira abi burası.
Naylon ile mi çimerdik oğlum biz?
Bir de dayak verdiler amına koyayım.
<laughs> 3 dedi. Şanslı rakam. <laughs> Beklemek de sıkıntı arkadaşlar. 1193. Hadi. Harika ya. Harika be. Arkadaşlar video yemekten sonra devam edeceğiz. Ha orada. Kendimi eğlendirmeye götürüyorum.
Küçük değil değil mi?
Ha?
Küçük değil değil mi?
Yok oğlum küçük değil herhalde. Daha karşıda büyük. <laughs> Nasıl? Bir daha yapsana Ahmet. Yap. <laughs> Hop geliyorum kanka. Arkadaşlar bowling'e geldik. Ahmet kardeşim bugün bizi bowling'e getirdi. Ne oldu ya?
Kaç numara? <laughs>
41.
Ben de 41.
Kaç numara?
41. Kolay gelsin. Aynen.
Senin bu yük kötü. <laughs>
Ha. Hangi oyun kötü abi?
Ha?
Hangi oyun kötü?
Anlamadım.
Hangi oyun kötü? <laughs>
<laughs> Cuma günü YouTube'dasın bebeğim. <laughs> Hadi.
Eyvallah. İsim ahmettasci. Diğeri de Osman Taşcı. Senin ismini şeylere yazdırayım.
Ne ya?
Bir ekrana. 41.
41.
Bunu atıcı mı? Ha, hadi ben de. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Bura oğlum.
He? Aa gel gel şuraya.
Nereye?
Abi gel.
Kurgucumuz olmadığı için kendimiz çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Ahmet. Kıllı bacaklar.
Dur. <laughs>
Aa, beyaz çorap takunyalı. Oğlum hangisi?
Şurada.
Tamam bir dakika bekle.
Ye, bak. Bak bak abi.
Heh.
<laughs> Abi. <laughs> İlkten gel.
<laughs>
Hayır, olan ne ya, o kral.
Olduğun yere bırak kanka.
Gel.
Bir dakika oğlum ben.
İlk ben, abi ben hayatımda ilk defa oynuyorum.
He?
Hayatımda ilk defa oynuyorum.
Gerçekten mi?
Atayım ha.
Bir dakika bekle oğlum. Kaydır. <laughs> Oğlum benden yaralık içine git daha. Kamerayı al. Seyret koçum nasıl atılır bak.
At, 6. <coughs>
Tavukları bilirsin.
Gene ben atayım abi.
He?
Gene ben atayım.
Yok ya ben atayım ya.
Yok lan ben atayım lan. Al.
Yok oğlum ne?
<laughs>
Aa sen de devam ediyor al.
Al. Tamam. Al.
Orospu çocuğu hepsini vurdular.
<laughs>
<laughs>
Süper süper süper. Ekranı çek, ekranı çek. <laughs> Gel at.
Seyret. Hayır sen de topu seyret koçum.
Ananı sikeyim ben.
Seyret. Sadece seyret. <laughs> Oğlum benim babam keskin nişancı.
Bir tane kaldı.
Sen onu vuramam. <laughs> Ananı sikeyim hadi lan. <laughs>
Amına koyayım. Arkadaşlar bakın tekte düşürüyorum, seyredin. <laughs> Çek.
Spora bak amına koyayım. <laughs>
Şöyle atamam mı? <laughs>
At. At istediğin gibi at sen.
Yok.
<laughs> Bir tane düştü.
Bir tane. Bir tane mi amına koyayım? Bir tane hepsi girdik. Bunu iyi çek.
Hadi.
Çeki tek çek oğlum.
<laughs>
Amına koyayım beni. Neyin oynuyor ya da? İddia neyi var iddia?
Tamam mı? Neyin hedef? Vur.
Ben mi vurayım?
Vuramadım ya.
Ha.
Herkes ikişer tane.
Yok bir tane.
Tamam bir tane daha atayım.
Tek tek yok.
2700, 2000.
Hadi. At abi. Gel çık.
Vur.
Al kamerayı.
<laughs>
Seni gel şimdi.
Dur. 2225. Geçemez. Yapma. Bir dakika dur. Gel işine vurur mu? <laughs>
Oğlum onun bir yöntemi var, yöntemi.
Çok yükseltti hele yükseltti amına koyayım.
Al ben senden çok vurdum. Yöntemi var onun. Bak şimdi yöntemini öğrettim sana. Sol. Al kamerayı. Seyret.
<laughs>
Atla.
Ha.
Mortinge. <laughs> Arkadaşlar kayıt yaptığımız cihazın şarjı az olduğu için sürekli kayıtta alamıyoruz. Şu an Ahmet kardeşim bizi ayakkabı almaya götürüyor. <laughs>